Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzda 4 Ağustos tarihli yatırım fonları raporumuzu inceleyeceğiz. Geçtiğimiz hafta Borsa İstanbul haftayı %1'e yakın yükselişe tamamladı. ABD tarafında ise beklentilerden iyi gelen enflasyon verisi ve gümrük tarifelerinin süresinin dolmasıyla kar alma isteği oluştu. Raporda gördüğünüz endekslerde %2'nin üzerinde kayıplar meydana geldi. Emtia gruplarında ons altın yükseliş, ons gümüş ise düşüş kaydetti. Petrol fiyatları yükselirken Bitcoin geri çekildi. Yatırım fonlarına döndüğümüzde Avro Portföy Emtia Serbest Fon geçtiğimiz haftanın en çok kazandıran fonu olurken Ak Portföy Avrupa Yabancı Hisse Senedi Fonu en çok kaybettiren fon oldu. Geçen haftanın kazandıran fon grubu hisse senedi fonları, kaybettiren fon grubu da karma fonları oldu. Yatırım fonlarındaki para giriş çıkışlarına bakalım şimdi de. Yatırım fonlarından 46 milyar TL çıkış takip ediyoruz. En yüksek giriş ve çıkışlar yine iki tane fon grubunda. Para piyasası fonlarından 121 milyar TL çıkış olurken serbest fonlara 109 milyar TL giriş meydana geldi. Para piyasasındaki fonlardaki toplam büyüklük 1 trilyon liraya doğru geri çekilirken serbest fonlardaki büyüklük 4 trilyon liranın üzerinde. Yatırım fonlarındaki toplam büyüklük ise 6.6 trilyon TL. Para girişi ve çıkışı yüksek olan fonlara da bakalım. Az önce para piyasası fonlarından çıkışı olduğunu ve serbest fonlara giriş olduğunu söylemiştik. Ekranda para girişi olan fonlarda gördüğünüz gibi serbest fonlar içerisinde para piyasası serbest fonlara giriş olduğunu görmekteyiz. En yüksek para girişi ise GRO, yani Garanti Portföy 30. Serbest Döviz Fon'da. Yatırım danışmanlığı ve bireysel portföy yönetim birimlerince yönetilen iki tane fonumuz var. IVF ve BV1 olmak üzere. Önce IVF diyelim. IVF geçen hafta %2.91 getiri sağlayarak katılım 50 endeksine göre %1.31 pozitif ayrışırken yılbaşından bu yana en başarılı katılım hisse senedi fonlarından biri olmayı sürdürüyor. Fonun yılbaşından bu yana getirisi %21.32. BV1 fonuna dönelim. BV1 fonumuzda geçen hafta %3.04 yükseliş kaydetti. BIST 100 endeksinin %1.94 yükseldiği haftada BIST 100'e göre %1.10 pozitif ayrışma gösterdi. Her iki fonumuz da başarılı performansını sürdürüyor. Hisse fonu olduğu için de stopaj avantajı da mevcut. Fon alım satım işlemleri için Halk Yatırım internet şubemizi kullanabilirsiniz. Yatırım fon dağılımlarına geçelim. Normal, yani sadece katılım olmayan fon dağılımlarında geçtiğimiz hafta korumacı dağılım getirisi öne çıktı. Katılım fon dağılımlarında ise geçtiğimiz hafta agresif dağılım getirisi öne çıkıyor. İçerisinde IVF fonumuz kaynaklı yüksek getiri sunduğunu söyleyebiliriz. Böylece raporumuzun sonuna gelmiş olduk. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.